Tersane çalışanlarında meslek hastalıkları. Tersane çalışanlarında ortaya çıkabilecek meslek hastalıklarını sıralayalım. Tersanelerde yaptığınız işler sırasında toza maruz kalabilirsiniz. Bu sebeple mesleki astım, KOAH, asbestosis, silikosis ve akciğer kanserine yakalanabilirsiniz. Gemi üretimi sırasında kullandığınız titreşimli makineler dokunma duyusunda azalma hissi yaratır. Açık hava koşullarında çalışmak zorunda kalmanız sebebiyle ısı bitkinliği, sıcak çarpması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. İş sırasında kullandığınız kimyasal maddeler egzama, deri reaksiyonu ve cilt sorunlarına sebep olabilir. Makinelerin gürültüsü, işitme kayıplarına, dikkat dağınıklığına ve huzursuz hissetmenize yol açar. Bu rahatsızlıklardan birini yaşıyorsanız meslek hastalığına yakalanmış olabilirsiniz. Bu durumda doktora başvurmanızı ve yaptığınız işle ilgili detaylı bilgi vermenizi öneririz. Doğru çalışma yöntemi nedir? Tozluk, maske, eldiven, kulak koruyucu gibi kişisel koruyucular kullanmanız gerekir. Titreşim maruziyeti düşük olan makineler kullanılmalı ve bu makinelerin bakımları yapılmalıdır. Kullandığınız alet ve makineler rahat çalışabileceğiniz şekilde ayarlanmalıdır. Çalışma saatlerinin uzatılmaması ve sık sık mola verilmesi şarttır. Düzenli sağlık kontrolleri yapılmalıdır. İşverenin yaptığınız işe uygun güvenlik önlemlerini almakla yükümlü olduğunu unutmayın. Detaylı bilgi için www.meslekhastaligi.org'u ziyaret edebilirsiniz.